Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, <clears throat> ben Emirhan. Bugün e, siz sizlere bu videonu çekmemin e, amacım Fraps'la ilgili bir video olacak. E, Fraps, hani ilk önce de konu diyeyim. Fraps nedir ya nasıl kullanılır, sürümleri falan nedir, onları açıklayacağım işte. İlk öncelikle ben size e, link vereceğim zaten arkadaşlar. Link vereceğim ben size. Bu linke gireceksiniz. Yeni sürümü çıktı bu arada. Sonra arkadaşlar download diyeceksiniz. Şuradan download'a basacaksınız. Ee, sonra arkadaşlar açıcı, açıyorsunuz indirdiğiniz şeyi. Ee, R şey R bir olarak, ay R bir ne lan? <laughs> WinRAR Setup exe'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Çalıştır diyoruz. Böyle bir şey çıkıyor. E, I agree diyoruz. Ben buradan e, ya, yeni birim videolar, next diyoruz, install diyoruz ve hemen bir bir, bir saniyede falan yükleniyor. Sonra buraya Fraps seçeneği geliyor. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi ayarlara gelelim. Şimdi arkadaşlar full'ü indirdik ama full olduğunu nereden anlayacağız? Ee, ilk genel zaten ilk tıkladığınızda genel bölümü geliyor. Buradan regist register ne yazıyor lan? Registration details var. Ee, burada single user license yazarsa full'dür. Windows sekizde falan böyle reklam çıkar. Yeşilse o da full'dür. Ee, burayı ayarlamamıza gerek yok. Ama ben bunu nereye e, <clears throat> burayı nereye save edeceksiniz diyor. Ben bilgisayarım, yeni birim, videolar, ee, nereye kaydedeceksiniz diyor. İkisi de aynı bir şey herhalde. Buraya elemenize gerek yok. Ee, buradan işte screenshot, ben bunu yine Oyun klasörleri diyeyim. Ee, işte arkadaşlar full yani istediğiniz zaman çekebilirsiniz. otuz dakika, kırk dakika. Bu arada arkadaşlar ee, yarın arkadaşlar şey gelecek. LOL videosu gelebilir ya da öbür gün Cumartesi gelebilir. Ee, e, bir tane video yapacağım arkadaşlar. Uzun sürecek render falan. Yarın bir işim var ama ee, işte ne zaman hani video çekme programını yapacağım yani. Mesela pazartesi şunu çekeceksin falan. Ee, bir de arkadaşlar bir tane konu var arkadaşlar. Demedim ben size. Ee, şunu göstereyim de. Minecraft server tanıtım yapıyorum ben arkadaşlar. Yani beni şu şurada bir Skype'e gözüküyor zaten. Şu Skype'e ekleyerek arkadaşlar e, bana serverin I P'sini çekip yani verip ben onun tanıtımını çekeceğim arkadaşlar. Hani bir şey gerekmiyor yani. V I P'lik falan vermenize gerek yok. Ama yani gönlünüz isterse verirsiniz. Ona ben karışmıyorum. Ee, bu arada kanalıma abone at, yani abone olmayı unutmayın. Bu arada bir tane arkadaş yoruma bir şey yazmış. Ee, e, botsun sen diye bir şey yazmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar buradan bot gibi gözükebilirim. Benim kanalım vardı arkadaşlar. Bir beş bin K e, abonelik. Birisiyle kavga ettim. İşte telif hakkı falan yedim arkadaşlar. Kanalım kapandı. Ben de yeni açtım. Arkadaşlarımı duyurdum Skype'den. doksan altı abonem oldu. Yani, yani bot olsam arkadaşlar bu böyle bir şey olmaz yani. Egemen arkadaşım olmuş. Ee, bazıları kendisi oluyor arkadaşlar. Bu arada bir tane video yükledim. Ee, bu arada arkadaşlar yani isterseniz e, Berat'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Ee, sponsorum arkadaşlar.
Ee, dediğim gibi şu Skype'den eklersiniz, serverin I P'nizi atın. Ben de videosunu çekeyim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoyu bugün atarım. Hmm, render'ını falan yapayım, atarım. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. <laughs> Hadi. <clears throat>